Çok değerli hocam söylediğiniz esnemek ve esneklik, belki bunu hem zihinsel olarak hem davranışsal olarak hem de yaşam kodları olarak da yapabilmek lazım. Ama burada aşkın süresiyle ilgili endişeleniyor insanlar. Tabii ki çok güzel bir ilişki yakaladıklarını diyorlar ki ya biterse. İşte bu ya biterse aşkın süresiyle alakalı en büyük hatalardan bir tanesi bence. Çünkü aşkın süresi bitiyor. Hocanın dediğini özetliyorum tabii ki. Fakat aşkla beraber duygular yok olmuyor. Orada yeni bir duygu ortaya çıkıyor belki ve bu duygunun olumlu bir duygu olması için başta aşkın biteceğiyle ilgili endişeden belki kurtulmak lazım ve biraz daha akışta ilişkiyi yaşamak lazım. Öbür taraftan karşılıklı olması kritik bir mevzu burada. Aşk karşılıklıysa çok iyi ama karşılıksızsa riskli bir durum. Hani sevgiyle ilgili şöyle bir şey vardır Aylin Hocam. Sen armutu seviyorsun diye armutun da seni sevmesini bekleme diye bir şey vardır. Ama aşkta öyle değil.
Evet.
Armutu ben aşıksam onun da bana aşık olmasını çok istiyorum. Böyle gergin bir hal alıyor yani aşk.
Hı hı.
Bu manada size şunu sormak istiyorum. Kuliste konuştuk Mehmet Hoca'nın en son söylediği şey. Yani bu öz şefkat yeni değil ki dediniz siz. 70'li yıllarda da vardı öz şefkat.
Evet. Evet.
Kesinlikle öyle. Aşk mı sevgi mi? Hangisini yaşamayı tercih edersiniz?
Sevgi sanırım.
Hı hı.
Yani şu yaşım itibariyle ama daha
Hı hı. Yaşınızda da bir şey varmış gibi anlayacak şimdi insanlar.
olgunlaşmamış yaşlarımda tabii ki aşk derdim. Çünkü bence aşk zaten yani sevgi çok olgun bir şey aşka göre.
Hı hı. Evet.
Bunu insan biraz daha sonradan anlıyor. Kelime köklerine de ben bir böyle arada bakarım bir şeylerin.
Hı hı, tamam, harika olur.
Sizin programda da geçmişti zaten. Aşkın kökü sarmaşık
Hı, evet.
ka gidiyor. Sevgide muhabbet var.
Doğru. Hmm.
Muhabbet. Yani bu kelimeyi ben çok sevdim. Sevgiyi çok güzel anlatıyor.
Muhabbet çok güzel bir şeydir, evet.
Muhabbet çok güzel bir şey. Yani çok sıcacık. Hani bir sevginin o duygusunu bir kelime verecekse gerçekten o Türkçe'de muhabbet değil mi?
Tam o, evet güzel karşılıyor.
Yani hani bu ne bileyim bir ağaçla da olur, bir hayvanla da olur.
Evet.
Yani öyle bir potansiyelimiz var. İlla karşılıklı olmak zorunda değil. Bence insanın öyle bir potansiyeli var.
Yani muhabbet deyince aklıma şey geldi şimdi.
Ha.
Eskiden şey derlerdi ya, bizim kızın da konuştuğu biri varmış falan diye bir şeyler vardı.
Ha.
Orada mı o muhabbetler acaba?
Evet, muhabbet. Benim çok hoşuma gitti bu.
Evet, güzel. Hı.
Bilmiyorum yani ikisi arasındaki fark işte. Yani sarmaşık hani bu defalarca konuşulmuş bir şey ama yani yıpratıcı bir bitki.
Hmm. Kökü yok çünkü onun.
Diğer tarafı da kökü yok. Ben işte bahçede falan insanın başına bela oluyor. Bütün yaz uğraştım bir taneyle.
Evet evet.
Hani ama begonvili sardı.
Neyi sardı ya? Şeye sarar. Palmiye ağaçları. Begonvili sarar mesela tabii.
Begonvili sardı. Böyle neredeyse öldürüyordu. Söke söke işte ya Bir yandan da bir zarar işliyor aşkta.
Evet.
Şeyleri, evet, güzel görünüyor.
Yani sana bir alan bırakmıyor ama bir yandan da güzel görünüyor falan gibi bir şey belki. Yani.
Böyle bir karışık geliyor bana.
Güzel bir metafor bu.
Hı hı.
Doğru, haklısınız.
Sevgi çok farklı bir şey bence aşktan.
Hı hı.
Yani zaten Mehmet Hocam o kadar güzel anlattı ki ama her şey sevgiyle başlıyor. Bütün hayat sevgiyle başlıyor. Bütün hayat sevgiyle sürüyor. Yani şeyi de düşünüyorum ben. Ne bileyim, bir gün öleceğini bilerek tek yaşayan canlı herhalde biziz şu gezegende ve bu çok zor bir şey.
Evet. Evet. Çok zor.
Ve yani hani bunun da panzehirinin sevgi olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü sürdürmeyi, bir şeylerin sürdürme sözünü veriyor sevgi.
Hmm. Üreme üzerinden mi düşünüyorsunuz bunu?
Hayır, hiç öyle düşünmüyorum.
Ha.
Bayağı duygusal ve yakınlık ve o bağlılık üzerinden düşünüyorum.
Duygusal olarak.
Muhabbet üzerinden.
Çünkü o süreklilik arz ediyor.
Evet, aşk bunu şey yapmıyor ama sevgi, yani ne bileyim burada olmasa bile o kişi, bugün benim babam burada olmasa bile şurada sürüyor.
Biz bedenlerimiz geçici olsa bile güzel. Hı hı. Aa, güzel, çok doğru.
Yani duygusu sürüyor.
Duygusu sürüyor.
İşte o yüzden çok kıymetli sevgi.
Evet.
Hani boşuna denmiyor.
Bazen, evet, bazen yas müdahalesi yaparken insanlar çok direnç gösterirler.
Hı
Yani 2 yıl önce eşini kaybetmiş mesela, direnç gösterir. O yastan kurtulmak ya da yası bırakmak istemez.
hı.
Aslında orada şunu fark ederiz ki yas bittiği anda o gerçekten ölmüş olacak. O yüzden kişiler patolojik bile olsa yası bile sürdürürler.
Evet.
Yas temelde bir sevginin yansıması olabilir bu gözlükle baktığımızda.
Hı, evet.
Böyle düşünülebilir. Siz şimdi babanızı tabii anıyorsunuz şu anda bir yandan.
Tabii ki.
Ama
Hatta bu haftaydı vefat yıl dönümü. Çok enteresan. Bir iki üç gün önce de oradan çağrışım yaptı hemen sanırım.
mekan cennet olsun inşallah.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Ama sevgisi devam ettiği için bunun süreklilik arz ettiğini söylüyorsun. Ayrıca çocuk sahibi olunca da oluyor belki. Yani bu daha böyle somut bir şey.
Evet evet, o da kesinlikle.
Hı hı.
Yani o benim şimdi değişik bir söz olacak ama anneannemin bir lafı vardı. Hep anarım yani.
Hı.
Hani büyüklerin bazı sözlerini çok kıymetli buluyorum. Sevgi öne akar kızım diyordu.
Hı.
İleri akar.
Hı.
Yani ileri doğru akar ve akması gerekir. Hani aslında temel yön olarak hakikaten de öyle oluyor galiba.
Güzel.
Yani çocuklara doğru yöneliyor. Yani o enerji sürekli bir yerlere yönleniyor ve bizi gerçekten hayatta tutuyor ve iyi geliyor.
Güzel. Güzel bir tabir. Hayatın, dünyanın dönüşü ileriye doğru hareketi. Biz öyle algılıyoruz.
Hı hı.
Zaman ileriye doğru. Bizlerin yaşları ileriye doğru.
Evet.
İleriye doğru olan şey bu manada dünyanın kendi doğasına da uygun gibi geldi kulağıma.
İleri doğru. Uygun, evet. Evet, evet, doğru.
Gerçekten de bu sarmaşık ve muhabbet konusu değerli. Peki hocam karşılıklı olmazsa ne olacak bu arada? Hakikaten şimdi <laughs> armut da bizi sever mi sevmez mi konusu karışık ama ya karşılıklı olmazsa bu iş?
Yani deminkiyle ilgili bir tek şey söyleyeyim.
Vazgeçelim mi hemen?
Yani tamamen katılıyorum ama bir şey söylemek isterim. Hayatta da yani araba kullanırken bile geriye bakar ama hep ileri gideriz.
Hmm.
Yani insan geçmişinden öğrenir. Bu ne içindir? Geleceğe gitmek için.
Dolayısıyla ben şimdilerde anlatılan anı yaşa, ana yaşa lafı bana çok sıcak gelmiyor.
Ona da geldi.
Yani.
Yani çünkü insan başka neyi yaşayabilir ki? Zaten ancak anı yaşarsın. Ama anda kalmak başka bir şey.
Sizin hocam bilinçli farkındalığın tanımıyla ilgili de net bir şeyiniz vardı.
O kelimeye de o öyle evet.
Bilinçsiz farkındalık.
Farkındalığın bilinçsiz olur mu ki?
<laughs> O geldi aklıma direkt.
Yani dolayısıyla yani terimler, bak kelimelerle konuştuğu zaman insanlar, kimseye ima etmiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın.
Doğru. Ha tabii tabii canım, tabii ki.
Ama kelimelerle konuşmak bana göre gevezeliktir. Kavramlarla konuşmak bilgeliktir. Yani kavramlara hakimsen o zaman kavramların içini doldurursun.
Doğru.
Yani kavramlara hakim değilsen kelimelerle konuşursun ve tabii mindfulness'ın hiçbir dilde tek kelimelik bir karşılığı yok. Yani hiçbir dilde.
Evet yani açıkçası öyle gözüküyor.
Dolayısıyla çünkü aslında İngilizcesine bakarsan tam tersi bir anlama geliyor. Mindful yani oysa ne diyor?
Evet. Dolu zihin.
Evet, yani zihni burada tam tersine başka bir şey yapıyoruz. Ama buradaki mesele şu. Geçmişten öğrenecek insan geleceğe projekte edecek. Çünkü geçmişten öğrenirsen ancak geleceğe projekte edebilirsin.
Hı hı.
Bugünkü aksiyonlarıyla da var olacak. Yani aslında üç zamanı bir araya getirebilmek demek. Yani üç zamanı bana göre, benim anlayışım, belki hiçbir yerde böyle bir tanım yok ama bu benim tanımım. Yani insanın üç zamanı birlikte görebilir. Bu da bir esneklik bak.
Hocam zihin de böyle çalışıyor ama zaten aksi düşünülemez.
Hem geçmişte, zihin de böyle. Geçmiş, gelecek ve şu anda.
Hı hı.
Yani çok yanlış anlaşılmaya müsait olduğu için bilinçli ya farkındalık ya da farkındalık terimi. Çünkü niye biz bilinçli farkındalık denmiş diye bakarsak muhtemelen arkasında yani farkındalığın farkındalığı anlamında kullanılıyor.
Evet.
Yani ancak tabii temel komponent orada farkındalık değil. Temel komponent yargısızlık. Yargısız bir farkındalık. Yani çünkü insanın geleceğe gitmemesi.
Hocam bu konu çok önemli. Geçmeden bir şey sorabilir miyim size bu konuyla ilgili? Şimdi bu temel argüman geçmişin değiştirilemeyeceği ile ilgili bir argüman var burada.
Evet.
Yani boş ver diyor, geçmiş hesaplaşmasını değiştiremezsin.
Olur mu?
Oysa ki bu hem beyin hem de hafıza çalışmalarına ters bir şey.
Tabii.
Tabii ki değiştiriyorsun.
Evet.
Sonuçta geçmişi tam olarak hatırlamak mümkün değil. Doğruyu evet, hep bir değişim zaten.
Dün bugünün anısı, yarın da bugünün fantazisi. Tamam mı? Böyle düşünecek olursan dün bugünün anısıdır, yarın da bugünün fantazisidir.
Evet.
Şimdi dolayısıyla biz tabii ki dünü değiştiremeyiz ama dünden öğrendiklerimizi değiştirebiliriz.
Fantezi, evet.
Evet.
Kesinlikle tabii ki. Nasıl hatırladığınız zaten.
Yani insan türü düşünen bir varlık değil yalnızca, düşünceleri üzerinde düşünmesi beklenen bir varlık. Bu ne demek?
Hmm.
Yani ben geçmişte bunu öğrendim. Şimdi bugün artık o geçmişteki kişi değilim. Yani hiçbirimiz geçmişimizden bağımsız değiliz. Ama hiçbirimiz geçmişimizin kölesi olmak zorunda da değiliz.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla onu değiştiremeyip unut değil. Unutursan hiçbir şey öğrenemezsin. Yani tabii olamazsın.
O zaman ben yokum zaten.
Çünkü bütün bugünkü bilgilerimiz geçmişten öğrendiklerimizle ilgili.
Doğru.
Ve hatta bana sorarsan akıllı insan sadece geçmiş kendi deneyimlerinden değil, Hayat bütün her şeyi kendi deneyimlerinden öğrenmek için çok kısa.
Çok kısa.
Bana göre akıllı adam başkalarının deneyimlerinden de öğrenen insan.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla insanın böyle bir kapasitesi var, potansiyeli var.
O bilgi de var.
Evet. Yani başkalarından öğrenebilmek işte.
Ulaşılabilmek şansı var.
Senin en başında yaptığın cömert yorum gibi. Yani önümüzde rol modelleri var, başka insanlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla insanın bir tek kendi deneyimlerinden öğrenmesi için çok lüks bu hayat.
Evet.
Yani bence çok o kadar uzun değil.
O kadar uzun da değil hayat.
Onun için biz hem kendi deneyimlerimizden öğreneceğiz, hem başkalarından. Bir de bitti demeyeceğiz. Yani öğrendiklerimizi de gözden geçireceğiz. Çünkü insanlar bazen 30 yıl aynı hatayı yapıyorlar. Adını da tecrübe koyuyorlar.
<laughs> Değil mi?
Anlatabiliyor muyum? Yani 30 yıl aynı hatayı yapar.
İstikrarlı hata.
<laughs> İstikrarlı hata. Onun için tecrübe denilen şey bambaşka bir şey. Yani o insanın o biriktirdiği bilgi adacıklarını birleştirip anlamlı bir birleştirme yapıp buradan kendi sentezini yapabilmesi, hepsini bir araya getirebilmesi. Yani üç zamanı gene bir araya getirebilmesi. Yoksa yani anı yaşa lafı insanlar tarafından çok yanlış anlaşılabilecek bir laf. Onun için onun için üzerinde durmak istiyorum.
Evet.
Yani anı yaşarsın tabii ki ama anı yaşamak bütün eller havaya demek değil.
Değil.
Kimse de onu söylemiyor. Ama böyle anlaşılmaya çok müsait diyelim.
Çünkü insanlar böyle anlamayı tercih ediyorlar galiba biraz.
Evet. Daha kolay çünkü.
Çünkü çok kolay ve ekonomik ama bir yandan da hata da yaptıran bir şey.
<laughs> Daha hedonik, daha keyifli.
Mesela aşk ve sevgiye gelecek olsa aşkta anı yaşamaya kalksan bunun karşılığı işte bütün sorumluluklardan vazgeçmek gibi.
Tabii. Tabii.
Oysa ki aşk, sevgi sana bir sorumluluk da getiriyor. Çünkü karşılıklı bir şey. Siz onu tarif ettiniz. Bazen bir araya geliyorsun, bir tehdit olduğunda bir aradasın. Özel hayatlar yaşaman gerektiğinde ayrış. Bunların hepsi karşılıklı bir sorumluluk aslında. Anı yaşamaya karar verdiğimde bu eşimle beraber her şey yolundayken şöyle ah biriyle karşılaştım. Geçmiş eşim bu falan derken işler karışabilir, sıkıntılı.
İşte seni korkutan da o sorumluluk olduğu için hala tek yaşıyorsun.
<laughs>
<laughs> Neyse.